Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Eşeddün nas belaen, İnsanların belaya en çok uğrayanı kimdir? Sıkıntıya, dünyada sıkıntıya en çok uğrayan kimdir? İnsanların sıkıntıya uğranı, evet, mihnet içine giren kimdir? Evet. El enbiya'u, peygamberlerdir. İnsanların en çok bela çekeni, sıkıntıya uğranı peygamberlerdir. Evet. Bu peygamberler nebi, enbiya, peygamberler demek. Bir de Rasuller, Rusul var. Rasulle Nebi, peygamber, Allah'ın gönderdiği elçiler. Ama genelde şöyle ayrılıyor. Allah'ın kitap gönderdiği, yeni bir şeriat gönderdiği, kitap gönderdiği peygamberlere Rasul deniyor. Bir evvelki peygamberin usulünü devam ettirene de Nebi deniyor. Hepsi peygamber. Öyle bir ayrım yapmışlar ama Kur'an-ı Kerim'de Rasul yerine Nebi, Nebi yerine Rasul kullanılmıştır. Müteradif olarak da kullanılırlar. Evet, burada peygamberler de buna dahil. Yani nebiler de, rasuller de buna dahil. En çok sıkıntıya uğrayan, musibete, belaya uğrayan peygamberlerdir. Peygamberlerdir. Ondan sonra kimdir? Evet, ondan sonra Efendimiz diyor ki ثُمَّ الْاَمْسَلُ فَالْاَمْسَلُ. Sonra da insanların en şereflisi, peygambere en yakın, en benzeyen adam. Kademe kademe, evet, o uğrar sıkıntıya. Onlar uğrar. Evet, şimdi Gümüşhaneli Hazretleri'nin verdiği misallere bakalım. Evvela Kur'an'daki ayetleri de size söylüyor. Neden peygamberlere çok sıkıntı gelir? Güzel kullarına, salih insanlara, evliyaullah'a neden çok sıkıntı gelir, bela gelir? Evet. Lituda afu ucurahum. Ecirleri kat kat artsın diye.
Evet. Ve yetekâmelu fadailuhum. Faziletleri mükemmel hale gelsin diye. Ve yedhulen nâse sabrahum. Evet. Sabırları ve rıdahum feyukreda bihim. Belalara sabırları, rıza göstermeleri insanlara örnek olsun, örnek olsun diye açığa çıksın. Bir peygamber nasıl olur? Bir evliya nasıl olur? Diğer insanlar bunu görsün ve yuzhira. Evet, ennâse ortaya çıksın sabrahum, sabırları ve onların rızalarını insanlar görsün de diğer insanlar onlara uysun. Bi ellâ yeftetinen nâsu bi devâmi sıhhatihim feyabuduhum. Konforlu hayata alışıp Allah'ı unutmasınlar. Onların mihnetlerini, çektiği sıkıntıları görsünler de kendilerine gelsinler. Veyahut da belaya uğradığı zaman isyan etmesin. Bak en güzel kulu Muhammed Mustafa'nın başına gelenlere, bak diğer peygamberlerin başına gelenlere diye inandığı peygamberlerin sıkıntıya uğramasını görüp isyana kalkmasın, sabretsin, fazileti mükemmelleşsin, derecesi yükselsin diye bu belalar gelir ve de insanın şeyine göre, derecesine göre de belaların şiddeti artar. En yükseği peygamberlere gelir. Ondan sonraki sıkıntılar da herkesin derecesine göre gelir. Kur'an-ı Kerim'de وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. Biz sizi başınıza korku vereceğiz, açlık vereceğiz. وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Mal eksikliği, can eksikliği vereceğiz. Ve beşşir sabirin. Bütün bunlara rağmen şükür deyip Allah'a isyan etmeme, sabreden durumunda olanlara müjde ver Habibim. Ve beşşir sabirin. Sabredenlere müjde, isyan etmeyenlere müjde ver Habibim. Evet, haktan gelen şerbeti içtik elhamdülillah mı diyecek? Yoksa Japonların yaptığı gibi harakiri mi yapacak? İnançsız adam intihar eder, harakiri yapar. Başına sıkıntı gelince inançlı adam Allah'ın kaderine razıyım, Bu sıkıntılar benim hayrımadır. Allah ne yaparsa hayır yapar. İnsanlara, müminlere hayırlı yapar. Demek hayrımaymış deyip isyan etmez. Allah bana bir çıkar yol bulur der. Umutsuzluğa da düşmez. Umutsuzluğa düşmek, harakiri yapmak inançsızlık alametidir. Böyle sabredenlere müjdeler olsun. O ayette de var bu. Evet, bu beladan kasıt her türlü belayı içine alır. İnsanoğlunun eziyet gördüğü her şey buna dahildir. İnsanoğlunun eziyet gördüğü her şey. Evet, malın kayboluyor, iflas ediyorsun. Beladır. Yani sadece en yakının ölmesi sıkıntı değil. İnsan sevdiği en yakının öldüğü zaman ne kadar sıkılır, ne kadar üzülür. Musibet sadece o değildir. Evinin yanması musibettir. Arabasının yuvarlanması, yanması musibettir. İflas etmesi musibettir. Sıkıntı bunalıyor adam, musibettir. Evladı isyan ediyor, musibettir. Evet. Kardeş kardeşe şöyle yapıyor, musibettir, acıtacak şeyler yapıyor. İnsanın canını acıtan her şey musibettir, beladır. İşte yüpteler raculu, insanoğlu belaya uğrar, uğratılır ala hasebi dinihi. Dininin ölçüsüne göre. Çok dindarlara çok sıkıntılar gelir. Tartabilecek seviyede olanlara göre çok sıkıntılı belalar gelir. Evet. İmanı sağlam olanlara çok bela gelir. Eğer ve inkâne fî dinihi solban iştette belâuhu. Dini sağlamsa bela da şiddetlenir. Hazreti Ömer bunun canlı örneği. Ne kadar salabet-i diniyesi olan bir insan, ne kadar hiç taviz vermiyor. O kadar dik duruyor din konusunda. Halifeliği zamanında kadı seçerken, hakim seçerken, vali seçerken, memur seçerken kılı kırk yarıyor. Son derece titiz davranıyor. Ama benim işim bitti demiyor. Herkes gece istirahate çekilince tayin ettiği adamları en büyüğünden en küçüğüne kadar kontrol için sabaha kadar dolaşıyor. Uyku uyumuyor. Uyku uyumuyor.
Böyle bir sağlam adam ama onu da adaletinin kurbanı oldu. Adaleti gereği canı yanan bir herif onu hançerledi. Namaz kılarken hançerledi. Ve dedi, ben dava açmayacağım dedi. Dava açmayacağım dedi. Hazreti Ömer. Dediler ki ya Ömer, ölüyor artık. Senden biz çok memnunuz. Sabaha kadar çalışan adamdan memnun olunmaz mı? Yeryüzüne öyle diyorlar. Batılılar da dahil. Semadaki adaleti yeryüzüne indiren adam Ömer diyorlar. Tabii hukuk derler Batılılar. Yeryüzünde uygulayan adamdır derler Ömer için. Ömer'in adaleti dillere destan. Halk çok memnun. Demişler ki oğlumu da sen aslansın, aslan yavrusu olur oğlun da. Oğlumu halife yapalım. Yok demiş. Hattab oğullarından bir kurban yeter. Adam yatağa <laughs> girmemiş sabaha kadar. Halka hizmet edeceğim diye canını feda etmiş burada bak. Hattab oğullarına bir kurban yeter demiş. Benim sülaleme dokunmayın. İdarecilik bu kadar zor bir iş. Evet, bizde de biliyorsunuz benzer ifadeler kullanıyorlar. Ateşten gömlek filan filan diye. Öyle. Evet, şimdi burada zaten misaller vermiş. Onları da size söyleyeceğim. Gümüşhaneli Hazretlerinin misallerini size aktaracağım. Sağlam müminseniz başınıza çok sıkıntı gelir. Evet, bu sizi Allah'ın sevdiğinin alametidir. Nitekim Buhari hadisidir. Men yuridillahu bihi hayran yusab minhu. Allah bir kul hakkında hayır diledi mi başına musibet verir. Derecesi yükseltmesi içindir. Günahların affı kurtulması içindir bu. Onun için nimet bilip rıza göstermek lazım. Yani tedbir alma demek istemiyoruz. Tedbir almak Allah'ın emri. Ne diyor? Deveni sıkı bağla, ondan sonra Allah tevekkül ol. Sana düşeni yapacaksın. Her şeyi yerine getirdin ama yine de başın belaya girdi. Ha, bu bela sabredeceksin ki rütben artacak. Günahların varsa onlara o can sana sıkıntı sebebiyle günahların kefaret olacak. Böyle karşılayacaksın sıkıntıları. Sabırlı olacaksın. Sabırlı. Elhamdülillah aziz milletimiz bu inancını tarihimizde, yakın tarihimizde de geçmişte de göstermiştir. Evet, İstiklal Harbi'nde az kalmıştır ama dönmemiştir, vazgeçmemiştir.
Evet, Batılılarda bu yok. Onlar yaşamanın zevkini almış. Bu olmazsa öteki olsun, ölmeye değer mi diyorlar. Felsefeleri o. Millet rahata alışmış, zevk peşinde. Ama biz öyle demeyiz. Namusumuzu çiğnetmeyiz. Vatanımızı çiğnetmeyiz. Ölürüz, aç kalırız. Ama namusumuzla yaşarız, yaşayacaksak, aksi halde ölürüz deriz. Bu inançtan gelir işte. Bu sıkıntılara katlanırız, sabrederiz, kaçmayız. Böyle doluyorsun demeyiz. Onu söylüyor da sabır. Sabredenin sonu selamet. İnancımız bu. Burada da onu söylüyor. Allah hayır diliyor. Ya derecenizi yükseltecek, sizi çok seviyor ya da günahlarınız var. Karıştırmışsınız, onları temizleyecek. Evet. Üptüli ala kadri dinihi, dininin kadrine göre gelir ve inkâne fî dinihi rikka, dinin zayıfsa ona göre az gelir musibet, ona göre. Yani hiçbir mümini Allah atmaz da ya imtihanı yüzle geçen, 100 üzerinden 100 puanla geçen var, takdirname alıyor ya, bir de 4,5'tan öğretmenler kuruluyla sınıfı geçenler var. İnsanlar da böyle işte. Hepsini de Allah atmaz da ona göre başına bela verir. Evet. Bela nimetlere karşılıktır. Bir adam nimetlere şükretmezse Allah bela verir. O nimetin şükrünü böylece alır senden. Canını yakar. Şükretmeyi unutmuşsun çünkü. Halbuki nimetlere şükredersen le in şekertüm le ezidenneküm. Eğer şükrederseniz, nimetin kadrini bilirseniz, nimet deyince yeme içme aklımıza geliyor. Bir o değil ki. İnsan yaratılmamız, akıllı olmamız, Müslüman yaratılmamız, sağlıklı yaratılmamız, sayabildiğin kadar nimetler bitmez. Bunlara şükretmek, şükretmek değil, elhamdülillah demek değil. Bu da şükür de. En güzel şükür, nimeti yerinde kullanmak, yerinde kullanmak. Bu da zor bir iş. Sabır edeceksin işte. Ve beşşiri sabirin. Bu sıkıntılara nimeti yerinde kullanmaya sabır edeceksin. Delikanlı fiziki şartları itibariyle kanı kaynıyor. Canı zina yapmak istiyor. Öteki akıllı bir tüccar piyasayı dolandırmak istiyor. Canı istiyor. Yani çalışıp çabalayıp %5 karı zor tutturuyor. Bir de var karanlık işe girerse o %1000, %500. <laughs> Canı istiyor. Ama bunlara karşı yapabilecek adam bunlara karşı koyuyor, sabır ediyor. Ve beşşir sabirin. Sabredenlere müjdeler olsun. Muazzam mümin oluyorsun Allah'ın katında. Dinin o kadar değilse imanın ona göre az veriyor. Büyüklere çok veriyor bu sıkıntıları. Evet, nimete karşılıktır bu. Onun için tekrar her zaman söylüyoruz. Çoluğunuza çocuğunuza tembih edin. Allah'ın nimetlerini israf etmeyin. Çöpe atmayın. Horlamak demektir çöpe atmak. Çocuğunuz böyle yetsin. Elmayı bir defa ısırıyor, atıyor. Ekmekten bir parça koparıyor, atıyor. Ondan sonra kı kı yeme, yeme. Neden? Öteki ısırmış ya. Böyle yetiştiriyorlar şimdi. Sofraya kırıntılar dökülüyor. Artıklar dökülüyor. Kim yedi onu sen? Sofrayı temizlemiyor musun sen? Yıkamadan mı getiriyorsun herkesin önüne? Yıkıyorum. O ekmek kırıntılarını, artıkları çöpe atma. Allah'ın nimetidir. Onları topla. Ben yiyemeyeceğim. İçim kabul ediyor. Tamam, çöpe atma yine ama. Kuşlara ver, hayvanlara ver. Bir canlı kursağına gitsin. Bunu çok dikkat edin. Aksi halde başımıza bela gelir. Korkuyoruz. Evet, Allah bize affıyla muamele etsin. İstanbul'un çöpe atılan ekmeği Sudan'daki vatandaşları doyuruyormuş efendim. Bunlar ortaya konan maddi sonuçlar. Böyle ezbere değil. Bakılan, görülen şeyler. Yapmayın, bu Müslüman memlekette ekmek çöpe atılmaz. Yemek artıkları o fakir milletleri doyurur diyor. Bir İstanbul'unki çünkü 15 <laughs> milyon doyurur diyor. Yapmayın, siz Müslümansınız. Müslümanlar nimetleri horlamaz. Çöpe atmak horlamak demektir. Elimizden alıverir sonra. Bu millet biliyorsunuz bu devrelere yaşadı. İkinci Cihan Harbi sırasında her şey vesikayla, ekmek vesikayla, şeker vesikayla o hale düşmedi mi? Şöyle oldu da böyle oldu. Yok, onun işin aslı bu. Nimetleri horlarsanız işte böyle sıkıntıya düşersiniz. Evet, sıkıntıya düşersiniz. O zaman Allah'ım sen bilirsin. Ha, yalvarttırıyor bak. Hem müminsin hem de böyle karıştırıyorsun. Ama böyle başına bela gelir.
Nimetlere karşı bela, bela nimetlere karşıdır. Bunu unutmayın. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarına mübarek hanımlar. Peygamberin hanımı olur da mübarek olmaz mı? Hazreti Hatice Mekke'de ilk hanımı, o erkenden vefat etmiş. Vefat ederken Cebrail aleyhisselam gelmiş Peygamberimize. Cebrail aleyhisselam peygamberlere görünür. Allah'ın selamı var kardeşim Muhammed. Hatice ölmek üzere, Allah'ın selamını ulaştır ona. Böyle bir kadın. Allah'ın özel selam gönderdiği. Orada gitmiş. Sonra hanımları var. Bu hanımların içerisinde genç yaşında kız olarak aldığı tek hanım Ayşe anamız. Hazreti Ebu Bekir'in kızı. Ötekiler hep dul, yaşlı öyle almış. Çeşitli nedenlerden, siyasi, dini, ahlaki böyle sebeplerden hepsinin bir sebebi var. Hedefine ulaşmak için evlenmeyi bile <laughs> ona vasıta yapıyor. Safiye anamızı Yahudilerden almış. Yahudiler evlenince amansız düşman o zaman. Şimdi siz daha iyi biliyorsunuz. Şimdi karıştırmıyorum. Demişler ki ya Ebu'l Kasım damadımız oldu artık demişler. Saldırmayalım, entrika çevirmeyelim aleyhine. Bak siyasi. Aynı zamanda cariyedir Safiye anamız, esir düşmüş. Cariye ile evlenmiş, bir cariye peygamber hanımı olabilir. Bunu da ortaya koyuyor. Çeşitli nedenleri var. İşte o hanımlar mübarek hanımlar. Bilhassa Ayşe anamız mübarek. Çok allame bir kadın. Çünkü birebir eğitmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu. Öyle söylüyor. Dininizin üçte ikisini Ayşe'den öğrenebilirsiniz, alabilirsiniz diyor. O kadar yetiştirdim. Bunun başına neler geldi biliyorsunuz. Bir seferde geç kaldı. Şu veya bu sebepten işte boncuğu düştü. Kadındır. Boncuğum düştü diye aramaya gitmiş. Kervan haberi yok, çekmiş gitmiş. İşte arkadan gelmiş. Ne dedikodular yaptılar. Kur'an'da geçiyor. Zina isnat ettiler. Hevdecin içinde. Evet. Büyüklüğe göre bela da musibet değil mi ya? Bir adama senin hanımına, kızına, kendine böyle bir iftira etseler uykun kalır mı? Rahatın kalır mı? Gece gündüz neler olursun?
Büyüklüğe göre bela çok geliyor işte. Ayşe anamız allame bir kadın. Başına bu bela gelmiş. Ama Kur'an ayetiyle iffetlidir diyor. O münafıkların iftirasından hiç eser yoktur. Böyle hakkında ayet inmiş. Ama günlerce uyumamış, yememiş, üzüntüsünden sıkılmış. İşte bunu sabredince özel ayet inmiş. O rütbeye bak sen. Evet, dini kuvvetli olana böyle daha büyük şeyler gelir. Evet diyor. فَمَا يَبْرَهُ الْبَلَاءُ بِالْعَبْدِ حَتَّى يَتْرُكَهُ يَمْشِي عَلَى الْأَرْضِ وَمَا عَلَيْهِ خَطِيئَةٌ. Güzel Peygamberimiz bize belayı, sıkıntıyı sabredin falan dedik ya. Bizzat diyor ki ne var karşılığında? Allah mümini sever. Ama mümin gereği gibi hareket etmez, karıştırır. Ama yine de atmaz Allah. İnkarcı olmayan mümini atmaz Allah. Ne var? Başına bela verir. O belayla sıkıntı verir, ağlattırır onu. Öyle değil mi? Allah'ım nasıl ağlıyorsun kerata? Bu duruma düşmeden de nar atıyordun ama. Değil mi? Öyle görüyorsunuz toplumda. Yeryüzünde yürürken üstünde hiç günah kalmayıncaya kadar belaya uğratır onu diyor. Belalara ağlattırır, sabrettirir, yıkar o yanlışlıklarından dolayı günah kirlerini yıkar diyor, yıkar. Tertemiz eder. Yeryüzünde üzerinde ve ma aleyh hatiyye, işlediği suçlardan, günahlardan dolayı üstünde günah kalmayıncaya kadar yürürken belalardan kurtulmaz o diyor. Allah sever çünkü onu diyor. Sabretmesi lazım. Tabii görevi dikkatli hareket edecek. Her zaman titiz davranacak. Kılı kırk yarecek ama yine de böyle şeyler oldu. Sabır edecek. Sabır edecek. Günahlarından kurtarır. Günahlarından kurtarır. Evet, bir adam böyle inanmazsa niye bela geliyor başıma? Benden başka kimse bulamadım bu Allah. İsyan ederse, evet ne diyor bak. Fakat zehebe lubbuhu, kafası çalışmaz. Doğruyu eğriyi göremez olur. Ve ama kalbuhu, kalbi körelir. Kalbi körelir. Kalbi körelince bir insanın körleşince neler söylesen duymaz. Gözü gerçeği görmez.
Olur artık. Onun için Allah'a isyan yok, şükür, sabır. Cenab-ı Hak bize takat getiremeyeceğimiz belalar yüklemesin. Ümmeti Muhammed'e merhametiyle, lütfuyla, affıyla, ihsanıyla muamele etsin. Ama işte işin aslı budur. İşin aslı budur. Bu bahsettiğimiz herkesin imanın kuvvetine göre bela gelir. En büyük bela peygamberlere gelir. Sonra onlara yakın olanlara gelir. Hadisini Ahmed bin Hanbel, Buhari, Tirmizi, Sa'd bin Ebi Vakkas'tan, bu da Doğu Fatihi'dir, İran Fatihi'dir. Şu anda türbesi Çin'de. Çin'de ne derece doğru bilmiyoruz ama Osmanlılar türbe yapmış orada.